Selam canlar, bugün sizlere Brookhaven'daki gizli yerleri göstereceğim, neyse hız kesmeden başlayak. Bu arada bir nokta üç hızlandırılmıştır. Buralarda boş yapmıştı. bir nokta beş hız. Şimdi tekneye gidiyoruz. Canlar. Çıkamıyorum. Hele şükür çıktım. Şimdi alt kata inip o yatakların olduğu yerde tuvalet var ya, oraya gireceğiz, boş yaptım. iki hız. Nereden gireceğimizi gösteriyorum anlamayanlar için. bir nokta dört hız. Tuvalete girip duşa, kabine girip sağ yerin içine giriyoruz. Ve moneyler, altınlar, silahlar ve zengin olduk. Bu boşluktan geberenler için ve şarkısı geliyor.
Kicking the door, waving the coco. 팝콘이는 챙겨 껴들 생각 말고. I talk that talk, runways I walk walk. 눈 감고 pop pop 안 봐도.
Yeter, şimdi iki gizli yer. Gidiyoruz, pardon gidemiyoruz. Hastaneye girin. Şarkıya devam.
Kicking the door, waving the coco. 팝콘이는 챙겨 껴들 생각 말고. I talk that talk, runways I walk walk. 눈 감고 pop pop 안 봐도. One by one and two by two. 내 손끝 툭 하나에 다 무너지는 중. 가짜 쇼 지금 화려.
Şimdi girişteki sol taraftan odaya girin ve postere tıklayın, tıkladığınızda poster yanacak. Çıkın ve kütüphaneye gidin canlar. Buraları kestim. Gizli yer olacak, oraya gidin ve kitabı alın, kitap kırmızı olacak. Gösteriyorum. Burası. Şimdi direktman otele gidin cancikkolar. Şimdi herhangi bir ev alın. Ben beş numarayı aldım. Ve ta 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 tam. Her yer pis, danık, kirli, değişik. Yani. Ve gelişebilir. Üçüncü hilemiz. At alıyoruz araba kısmından. C H T A F yazıyoruz ve ardından ata biniyoruz.
Tam ta ta tam ta ta tam. Böyle yürüyebiliyoruz. Tıklayabiliyoruz. Neyse video bu kadardı. P T iki için on beğeni. Sizi seviyorum canlar, bay bay.